Des femmes dans la sphère, dans les sphères décisionnelles. Il faut évidemment
Belçika'da düzenlenen bir panele katılan kadınlar, kadın haklarında dünya genelinde mesafe alındığını fakat bunun çok yerde istenen düzeyde olmadığı görüşünde. Kadın haklarının özünde insan hakları olduğunu vurgusunun yapıldığı gecede kadınların toplumda anahtar rol oynadıkları kaydedildi.
Moet maken van vrouwenrechten zijn mensenrechten.
Belçika'nın başkenti Brüksel'de faaliyetleriyle adından söz ettiren Golden Rose Kadın Platformu, demokratikleşme sürecinde kadının yeri konulu bir panel düzenledi. Panelin moderatörlüğünü Belçika'nın ilk Türk asıllı senatörü olma unvanına sahip avukat Meryem Kaçar yaparken geceye Belçika'nın farklı yerleşim yerlerinden çok sayıda davetli katıldı.
Hebben, dikwijls, hebben gemakkelijker een haantjesgedrag in de zin van.
Diamant Konferans Merkezi'nde gerçekleştirilen demokratikleşme sürecinde kadının yeri panelinin açılış konuşmasını ise Brüksel Bölge Hükümeti Bakanlarından Jean-Luc Van Rens yaptı. Van Rens, insanların kişilikleriyle ele alınması gerektiğinin altını çizdi.
veel verder zou gaan dan dat. Uh, in ieder geval.
Yeşillerden Federal Milletvekili Profesör Eva Brems ise Belçika'daki kadınların henüz istenen yerlerde olmadığının altını çizdi. Erkek hegemonyasında olan bir dünyadan söz eden Profesör Brems, Belçika'daki kadınlara seçim hakkının Türkiye'den yıllar sonra verildiğine dikkat çekti.
Notre programme se clôture.